Arkadaşlar herkese merhabalar. Bizim tavan direklerinde bu, bu su meselesi var ya, nemlenme. Onunla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Arkadaşımızın şikayeti bu bölgeden, e, şu üst ek hizasından, şöyle görünebiliyor mu? Bu ek hizasından su damlatıyormuş. Bununla ilgili bir çalışma başlatalım dedik. Aracımız iki bin üç iki bin sekiz kasa Honda Accord. Şimdi e, her iki tarafta biliyoruz ki tavan direkleri var. Hem burada hem de şu noktada. Bu tavan direklerinin şey çıtaları, tavan direk diyorum, tavan çıtaları. E, üç tane burada e, tırnakları var. Güneş altında kaldığı için e, o tırnaklar kırılarak çıkıyor diyeyim. Kırmadan çıkartmaya gayret gösterelim. E, şuradaki bölgeler. Şu. Bunu çekip şu aradan, bu bölgeden iç tırnaklara bastırarak hafif oynatırsanız ve içeriden de şurada tırnak yerleri var. Hemen görünüyor. Bunu attırmanız gerekiyor ama pek mümkün değil. Her neyse bir şekilde tavan e, çıtasını söküyoruz. Tavan çıtasını buradaki üç tane tırnağı aldıktan sonra burayı ön taraftan şu noktadan kurtarıyoruz. Doğru şuraya paralel olarak şu açıdan aşağı doğru çekiyoruz. Biraz zor gelebilir. Çekiyoruz. Burada kızaklı parçalarımız var. Bunların içerisinde bundan üç tane burada, burada ve arka kısımlarda var. Ee, bu kanalın içerisinden e, çıtamız kayarak çıkıp gelecek. Neyle karşılaşıyoruz ondan sonra? Bizim şu bölge. Bu araçta biraz e, korozyon başlamış. Boya altı korozyonu. E, bu bölümde şurada bir çatlak gördüm. Şu kısımda. Birazcık da ışığı açalım. Çatlağı gördükten sonra baktım yumuşak bir doku var. Burayı böyle kaldırdım. Artık bizim kesin zanlı bu bölge olduğu ortaya çıktı. Ee, bunu çeksem bayağı gider. Sağlam noktaya kadar şu kısımlarını bir düzelteyim. Şu aralar hep yumuşak. Hep altı boşalmış bunların. Evet. Şu altı kadar. Şu bölge çatlak.
Hemen arkada çatlak. Bunları ben de sizinle birlikte yeni yeni keşfediyorum. Bu noktadan sonrasında video kaydı çekeyim dedim. Daha önce unuttum video kayıtlarını. Ya bu tavanın e, güzel bir işlem görmesi gerekiyor. Yani Dyson'un olacak şey değil. Şöyle baktığınız zaman dokunduğum yerlerin altı hep boş. Bu kısımlar hep boşalmış. Şuralardan su alıyor korozyon. Ondan sonra bu direkt içe komple su. Şu bölgeler hep su ve korozyondan dolayı buralar boşaltılmış. Evet, bilgiyi araç sahibine e, vereceğiz, paylaşacağız. Kendi elimizden geldiği kadar işlem yapacağız. Veya profesyonel bir kaportacıdan e, destek almasını önerebilirim aslında buna. Çünkü burayı dokunduğum zaman şu boya bölümünü açacak sıkıntı. Evet, su nereden geliyor? Şuradaki hemen altta e, çatlak, yani ek yerler var. Bu ek yerler e, tavan çıtasının, şey tavanın hemen ek yerleri buradan içeriye giriş yapıyor. Evet, durum bu. Nasıl sökülür? İşte tarif etmeye çalıştım. Ee, sorun nerede? Göstermeye çalıştım. Ee, bayağı yoğun alıyor bu araç bu arada. Damlatma şeklinde ki bu da normaldir yani bu kadar e, yoğun korozyona damlatma normal.
Evet arkadaşlar, iyi forumlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.